Her sabah aynı rutindi. Zeynep kahvesini sütlü severdi. Mert sade içerdi. Yedi yıllık evlilikten sonra bazı şeyler artık otomatikleşmişti. Ama o sabah içindeki huzurda bir çatlak belirmişti. Sebebini bilmiyordu ama kalbinin kıyısında bir sızı vardı. Henüz hiçbir şey görmemişti ama hissediyordu. Kadınlar hep hisseder. Mert duş alırken telefonuna bir mesaj geldi. Ekran parladı. Zeynep istemsizce baktı. Sadece bir cümle vardı. Seni sabırsızlıkla bekliyorum. O anda zaman durdu. Zeynep'in içindeki huzursuzluk şimdi anlam kazanmıştı. Ama dokunmadı telefona. Görmedi, açmadı, sormadı. Sadece baktı. Ve o bakışla bir evliliğin çatısı sarsıldı. O gün boyunca hiçbir şey konuşulmadı. Ama Zeynep'in içindeki fırtına durmuyordu. Mert bir şey yokmuş gibi davranıyordu ama Zeynep'in gözleri her hareketi izliyordu artık. Yüzündeki gülümsemeye, ses tonundaki gevşekliğe, eve geliş saatine. Zeynep bir kadındı. İhaneti sadece cümlelerde aramazdı. Gözde, ses tonunda, temasta arardı. Ve o gün hepsinde bir soğukluk vardı. Zeynep ağlamadı, bağırmadı, hesap sormadı. Çünkü biliyordu. İhanet bazen sadece bir geceye sığmaz ve intikam hazır olduğunda sessizce gelir. O gece sessizce Mert'in bilgisayarındaki yedeklere baktı. WhatsApp konuşmaları, e-posta bildirimleri, banka harcamaları, bir otel rezervasyonu, İstanbul'un merkezinde, aynı gün, aynı saat, aynı isim. İki gün sonra Mert, Zeynep'e toplantısı olduğunu söyledi. Zeynep ise sadece başını salladı. Ama içinden başka bir cümle kurmuştu. Bu son oyunun başı, Mert. Mert taksiye bindi. Zeynep bir diğerinden onu izledi. Ara sokaklardan geçerken gözünü hiç ayırmadı. Takip bir sanattı. Ve Zeynep o gün bir dedektif gibiydi. Kendi kalbinin davasını çözüyordu. Zeynep o anda iki şeyden emindi. Bir, kocası onu aldatıyordu. İki, o kadın hayatına daha önce bir yerden girmişti. Bu artık bir ihanet değil, başka bir şeydi. Bir hesaplaşma. Zeynep ertesi sabah erken kalktı. Her zamanki gibi kahvaltı hazırladı, gülümsedi, konuştu. Mert bir şeyden şüphelenmedi. Ama Zeynep artık başka biriydi. Yüreği yıkılmış bir kadın değil, plan yapan bir kadındı. Mert, toplantım var deyip evden çıktı. Zeynep sessizce taksi çağırdı ve onu takip etti. Şehir kalabalıktı ama Zeynep'in gözleri sadece Mert'i görüyordu. Yarım saat sonra Mert bir otele girdi. Zeynep durdu.
Camdan dışarı bakarken içi yanıyordu ama ağlamadı. Çünkü bir kadının gözyaşları planlarının önüne geçmemeliydi. Beş dakika sonra Ece geldi. Siyah kabanı, topuklu ayakkabıları ve yüzündeki o tanıdık ifade. Zeynep'in midesi bulandı. Geçmişte ona kardeşim dediği kadının şimdi kocasının yanına gittiğini görmek, bu sadece ihanet değildi. Bu ihanete ihanetti. Zeynep otele girmedi. Çünkü bu bir film olsaydı, kahraman hemen içeri dalar, bağırır çağırırdı. Ama bu gerçekti ve gerçeklerde intikam sessiz gelir. O gece sosyal medyada sahte bir hesap açtı, adını değiştirdi. Ece'ye bir mesaj attı. Kadın dayanışma platformundan yazıyorum. Yeni projemiz için görüşmek ister misiniz? Ece hemen cevapladı. Elbette, çok isterim. Ne zaman? Görüşme ayarlandı. Zeynep gitmedi ama Ece gitti. O kafeye oturdu, kahve söyledi, bekledi. Bekledi ve gitti. Zeynep ise uzaktan izledi. Ece'nin hala aynı parfümü kullandığını fark etti. Aynı saç stilini, aynı alışkanlıkları. Bu detaylar Zeynep'in planını güçlendirdi. O gün Zeynep karar verdi. Bu savaş kadınla değil, her ikisiyle. Ama acıyı önce gözlerinde görecekler, sonra kalplerinde ve en sonunda hayatlarında. Zeynep aynanın karşısında makyaj yapmıyordu o sabah. Sadece gözlerinin altındaki yorgunluğu izliyordu. İnsan bir yalandan ne kadar yorulabilirdi? O artık sadece aldatılmış bir kadın değil, geçmişiyle hesaplaşan biriydi. Ece, o isim sadece bir rakip değil, bir ihanet simgesi olmuştu. Zeynep bir defter açtı. Sayfa sayfa not almaya başladı. İlk not şu oldu. Ece'yi Mert'ten önce nasıl kaybettim? Arkadaşlıkları gözlerinin önünde canlandı. Üniversite yılları, birlikte ağladıkları, güldükleri, sır paylaştıkları geceler. Ama bir gün Ece aniden uzaklaşmıştı. Sebepsizce. Yoksa o günlerde mi başlamıştı her şey? Zeynep artık duygularla değil, detaylarla hareket ediyordu. Mert'in ne zaman yalan söylediğini biliyordu. Aynı kıyafeti iki gün üst üste giydiğinde kesin Ece ile kalmış oluyordu. Yüzüne farklı krem sürmüşse Ece'nin evinde duş almıştı. Zeynep artık onun programını ezberlemişti. Salı günleri saat on dokuz otuzdan sonra hep toplantı oluyordu. Ama Zeynep o gün başka bir şey yaptı. Ece'nin evine gizli bir not bıraktı. Sadece bir cümle. Zeynep seni izliyor. İmza yok. Ama mesaj netti. Ece o gece panikle Mert'i aradı. Zeynep bir uygulama üzerinden bu konuşmayı canlı dinledi. Mert, kimden geldiğini biliyor musun? Ece, hayır ama adımı biliyor. Belki de Zeynep her şeyi biliyor.
Zeynep telefonu kapattığında ilk defa hafif bir gülümseme oluştu dudaklarında. Çünkü bu savaşta artık psikolojik üstünlük ondaydı. O gece Mert eve geç geldi. Zeynep yatakta kitap okuyordu. Başını bile kaldırmadan şöyle dedi. Bugün erken bitecekti toplantın, değil mi? Mert durdu, yutkundu. Yalanı hazırladı. Yolda lastik patladı, sonra telefonum da kapandı. Zeynep gözünü bile kaldırmadı. Hmm, dedi sadece. Ama içinden geçirdiği şuydu. Yalanını da yüzünü de ezberledim artık. Zeynep sabah erkenden kalktı. Mert uyurken valizini hazırladı. Ama evden ayrılmak için değil. Valizin içine yerleştirdiği şey bir kıyafet değil, bir mikrofondur. Küçük, taşınabilir, gizli bir kayıt cihazı. Mert'in iş çantasına yerleştirdi sessizce ve onu uğurladı. İyi toplantılar. Artık Mert'in konuşmaları, yalanları sesli şekilde elindeydi. Zeynep gün boyu dinledi. Ece ile konuşmalarını, planlarını, geleceğe dair hayallerini. Mert demişti. Biraz daha sabret, Zeynep'in psikolojisi bozuk. Yakında ayrılırız zaten. Ece gülmüş, umarım o kadın kriz çıkarmaz. O kadın, Zeynep, bu sözleri duyarken çayı elinde titriyordu. Ama kırılmadı. Sadece daha da sertleşti. Artık acım yok, sadece görevim var. O akşam Mert eve geldiğinde Zeynep onu sevgiyle karşıladı. Yemek masası hazırdı. Işıklar loş, şarap servisi bile yapılmıştı. Mert şaşırdı. Zeynep gülümsedi. Bugün seni özledim. O gece boyunca Zeynep bir tek kelime etmedi ama gözleri her saniyeyi kaydediyordu. Mert onu kandırdığını sanıyordu ama Zeynep artık onu oynatıyordu. Gölge gibi izliyordu. Adım adım. Ertesi sabah Zeynep işe gitmedi. Bir avukatla görüşme randevusu aldı. Boşanma davası açmak değildi planı. Bu hesap günü için evrak hazırlığıydı. O günün sonunda küçük bir defterine bir not daha yazdı. Yüzleşme günü yaklaşıyor ama önce roller değişmeli. Kurban mı, oyuncu mu? Bu defa ben yazacağım sahneyi.